İstanbul, İstanbul Odası'nın kurucu ve onursal başkanımız, İstanbul Oda Başkanımız, İstanbul Odası Yönetim Kurulu üyelerimiz, derneğimizin yönetim kurulu üyeleri, İstanbul Odası kurulu üyelerimiz, TÜRMOB kurulu üyelerimiz, sevgili meslektaşlar, ben de hepinizi derneğimiz Genel Merkezi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Genel Kurul'a hoş geldiniz. Tabii ki yıllardır konuşuyoruz. Gündemimiz çok yoğun. O yüzden sorunlara çok değinmeyeceğim. Ancak burada enflasyon muhasebesi ile ilgili bir iki cümle kullanmak istiyorum. Enflasyon muhasebesi ile ilgili kamu idaresi bankalarla başa çıkamamış olup bizleri e, bu konuda yormaktadır. Yönetim kurulumuz altı Ağustos tarihinde iktisadi dayanışmada artık sorunun işverenlerin sorunu olduğunu belirtmiş, bununla ilgili deklare yayınlamıştır. Akabinde sekiz Ağustos tarihinde TÜRMOB'un mitingine katılarak buraya da destek verdik. Bunun neticesinde kamuoyu baskısı TÜRMOB oluşturdu. Bu vesileyle İstanbul Odamıza ve TÜRMOB'umuza çok teşekkür ediyorum. İkinci bir konuda enflasyon muhasebesiyle ilgili ek ücret alınmasını talep ediyoruz. Tabii ki bununla ilgili tarifelerimiz yayınlandı. Ama e, bunun karşılığını, yani biz bu enflasyon muhasebesini tabii ki yapabilecek güçteyiz. Ama bunu ücrete ve lehimize çevirmeliyiz. Bu konuda da işverenlerden ücret talep edilmesini ayrıca belirtmek istiyorum. Dernek yönetimi olarak şube yöneticilerimiz ellerinden gelenleri yapmışlardır. Geçtiğimiz çalışma döneminde özveriyle çalışmışlardır. Tabii ki üzüntülerimiz de oldu. Bu dönemde kaybettiğimiz meslektaşlarımızı rahmetle anıyorum. Derneğimiz odalardan önce bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş olup elli yıllık bir geçmişi vardır. Üstadlarımız baba ocağı demektedirler. Gençler de baba ocağı demektedirler. Dolayısıyla seçim süreci Eylül ayındaki TÜZÜK'te yazılı olduğu şekilde Eylül ayında seçim yapmak zorundayız. Eylül ayı takvimimizde seçim süreci açıklanmıştır. Bazı yöneticilerimiz bayrağı devralacaklardır. Bazı yöneticilerimiz de bayrağı devredeceklerdir. Bayrağı devreden yöneticilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Devralacak olan arkadaşlarımıza da tebriklerimizi iletiyoruz. Sonuna kadar onların genel merkez olarak yanlarındayız. Her zaman desteklerimizi vereceğiz. Aynı zamanda geçtiğimiz dönemde büyük aksaklıklar oldu. Pandemi, deprem, savaş, terör, seçimler, ekonomik kriz, mesleki zorluklar. Bu zorluklarla üç yıl geçti. Fakat yine de deprem bölgesine genel merkez olarak yardımlarımızı esirgemedik. Futbol turnuvası düzenledik. Çok görkemli bir şekilde yüzüncü yıl kutlaması yaptık. Bu vesileyle Atatürk ve silah arkadaşları ve şehitlerimizi de rahmetle anıyorum.
Seçimden sonra önceliğimizin meslek yasasının güncellenmesi olduğunu düşünüyorum. Akabinde de demokratikleşme ve hukuk gelecektir. Bu konuda da derneğimiz gerekli çalışmaları yapmaktadır. Son olarak da son günlerde gündem olan şiddete, her türlü şiddete karşıyız, savaşlara karşıyız dernek genel merkezi olarak. Çocuklara şiddete, hayvanlara şiddete, insana şiddete, doğaya şiddete, her şeye karşıyız. Bu sebeple de son günlerde Narin kızımızın başına gelenleri tabii malumunuzdur. Çok üzücü bunlar. Bunların bir daha yaşanmamasını temenni ediyoruz. Bir de ülke yönetiminde liyakat konusunun gündemde olmasını düşünüyoruz. Liyakatsız yöneticiler kamu idaresinde gördüğünüz gibi Maliye Bakanlığı'nda bu sürecin, yani enflasyon muhasebesinin başımıza gelmesine bir nevi onlar sebep olmuşlardır. Seçimlerde, her türlü genel seçimlerde ülke yöneticilerinin liyakatli yöneticilerden seçilmesini, bunlara oy verilmesini temenni ediyorum. Derneğimiz faaliyetleriyle ilgili olarak şubelerimizin verdiği destekler çok önemlidir. Bizler de şubelerimize destek vermekteyiz. Birbirimize şubelerin desteğinin artmasını diliyorum. Sözlerime son verirken hepinize teşekkür ediyorum. İyi bir genel kurul diliyorum. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım. E, divana ulaşan bir yazılı bir mesaj var.
Hadi şey.
Okumak istiyorum değerli Hazirun. Ha, plaket mi?
Aha.
Ee, Sayın Genel Başkanımız, Şube Başkanımıza bir plaket takdim etmek istiyor. Ben Şube Başkanımı davet etmek istiyorum. Buyurun Zeki Hanım.
Buradayız.
Teşekkür ediyorum Genel Başkanım.
Ee, divana ulaşan bir mesaj var. Değerli Hazirun, okumak istiyorum. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Beyoğlu Şubesi Yönetim Kurulu Başkanlığı'na. Sayın Zeki Ağaca Yönetim Kurulu Başkanı. Beyoğlu Şubemizin on sekizinci olan seçimli genel kuruluna işim nedeniyle İstanbul dışında olmam sebebiyle katılamamanın üzüntüsünü yaşamaktayım. Mesleğimize büyük katkıları olan Beyoğlu Şubemize hizmet, hizmeti geçen başta Başkan Zeki Ağaca ve Yönetim Kurulu üyeleri ile bütün kurul üyelerine en içten teşekkürlerimi sunar. Yeni seçilecek meslektaşlarıma da başarılar dilerim. Uğur Büyükbalkan, Marmara Ereğlisi Belediyesi Genel Koordinatörü. Ee, Alim Bey, söz almak istiyor musunuz? Tamam. Ee, şimdi açılış, e, şimdi e, konuklarımızın arasından söz almak isteyen İstanbul Oda Başkanım Sayın Erol Demirel'i davet ediyorum. Buyurun başkanım.